Bana bir bölme işlemi verilmiş. Bu bölme işleminde diyor B'nin A türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi B'nin A türünden dediği için bak vurgu kimde? B'de. B'nin. O zaman ben arkadaşım B'yi yalnız bırakacağım. B'yi yalnız bırakmadan önce bölmede ben ne biliyordum? A eşittir B artı iki ile dördü çarpıyorum. Üzerine de üç ekliyorum. dört ile B artı ikiyi çarpıyorum. Üzerine de üçü ekliyordum kalan olduğu için. Doğru mu? Şimdi dördü dağıtalım. dört B artı sekiz artı üç. Bu neye eşit? A'ya eşit. Şimdi düzenleme işlemi yaparsam A eşittir dört B artı sekiz üç daha ne yaptı? on bir. Amacım burada B'yi yalnız bırakmak değil mi? O zaman on biri A tarafına bir yollayayım. on bir bu tarafa geçerken ne diye geçecek? Eksi dört tane B. dört tane B A eksi on bir ise ben B'yi bulmak için A eksi on biri kaça böleceğim? dörde böleceğim. Hani diyorum ya dört tane ekmek kırk liraysa, şimdi zam geldi de gerçi, dört tane ekmek kırk liraysa bir tane ekmeği bulmak için fiyatını ne yaparım? kırkı dörde bölerim. O zaman buradan da A eksi on biri dörde böldüğüm zaman ne yapmış oldum? B'yi bulmuş oldum. Bak B'nin A türünden dediği için B'yi ne yaptım? Yalnız bıraktım. O zaman cevabım A seçeneği. A ve K pozitif tam sayılar olmak üzere tanımlanan bölme işlemi var. A sayısının en büyük değeri kaçtır diyor. Ben sana dedim ki dostum, bölme işleminde bileceğin iki tane şey var. En önemli. Bunlardan bir tanesi şu kalanın on birden ne olmasıydı? Küçük olmasıydı. Şimdi burada K kare on birden küçük, doğru mu? Şimdi on birden küçük ne var? on diyebilirsin K kareye. Ama K bir tam sayı olduğu için arkadaşım karesi on olma ihtimali yok. O zaman on olamaz kalan. ondan bir küçük dokuz olabilir mi? Olabilir. O zaman K kaç olur? üç olur. O zaman kalana kaç dedim? dokuz. Bak. Geldim, bu birinci aşamamdı. Şimdi ikinci aşamama geldim. Zaten bölmede bilmem gereken iki tane şey var dedim. En önemli. Buradaki A neye eşit şimdi? on bir ile ikiyi çarpıyorum. Üzerine de dokuz ekliyorum. on bir ile ikiyi çarptım. yirmi iki. Üzerine de dokuz eklersem kaç edecek? otuz bir. Yukarıda bölme işleminde x bir doğal sayı olduğuna göre a'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bilmem gereken ne var dedim. A'nın burada iki x artı bir ile sekizin çarpımına artı şunu ekleyeceğim. Ama şu anda bu işlemi yapmama gerek yok. Burada nereden yola çıkayım? Kalandan. Şuradaki kalan Şuradaki bölenden ne olmak zorundaydı? Küçük. Diyorum ki o zaman üç x eksi on iki küçüktür iki x artı bir. Şu küçüklük işaretini koydum. Eksi on ikiyi ben bu tarafa, iki x artı bir, iki x'i de bu tarafa atayım. üç x eksi iki x bir artı on iki. Doğru mu? üç x'ten iki x çıkarsa bir x kaldı. bir on iki daha ne yaptı? on üç. X on üçten küçük olacak. X on üçten küçükse alabileceği en büyük değer kaçtır? on iki. Çok güzel. X burada on iki. Şimdi bak tekrar bölme işlemimi yapıyorum. Şurada sekiz var. Şimdi şurası iki x artı bir değil mi? Ben burada x yerine on iki verirsem iki ile on ikiyi çarpıp üzerine de bir ekledim. Ne yaptı arkadaşım? yirmi beş. Kalana geldim. Burada şimdi burada on ikiyi verdim. üç kere on iki otuz altı. otuz altıdan da on ikiyi çıkardım. Ne yaptı oradan da? yirmi dört. İşte A'nın en büyük değeri için yirmi beş ile sekizi çarpıyorum. Elde ettiğim sonucun üzerine de yirmi dördü ne yapacağım? Ekleyeceğim. yirmi beş ile sekizi çarptım. iki yüz. iki yüzün üzerine de yirmi dördü eklersem iki yüz yirmi dört benim doğru cevabım olacak. Bana altı basamaklı bir sayı vermiş. Bu sayının x, y ile bölümünden diyor. Bölüm A kalan B, A artı B kaçtır diyor. Şimdi ben burada arkadaşım yapmam gereken şey bakkal bölmesi gibi yavaş yavaş çözeceğim. Bak şimdi. X, Y sıfır, X, Y üç, X, Y bölüm. Şimdi bak adım adım gidiyorum. X'te X, Y var mı? Hayır. O zaman X, Y'de X, Y kaç kere? Bir kere yazdım X, Y'yi. Yapıştırdım. Şimdi bak sıfır aşağıya indi. X, Y'de sıfırda X, Y var mı? Yok. O zaman buraya bir sıfırımı yapıştırdım. Geldim X'i aşağıya indirdim. X'te X, Y var mı? Yok. Yapıştırdım. Y'mi indirdim aşağıya X, Y. X, Y'de X, Y kaç kere? Bir kere. Bir kere X, Y, X, Y. Çıkarttım çıkarttım. Bak. Gel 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 gel. üçü indir aşağıya. üçte X, Y var mı? Yok. üçte X, Y olmadığı için buraya kocaman bir sıfırımı ne yaptım? Yapıştırdım. Artık kalanım üç, bölümüm de on bin on. Benden A artı B toplamını istemedi mi? Şu bin on, pardon on bin on. A. B kaç o zaman? üç. O zaman bunların toplamı da on bin on üç olarak bulmuş olacağım. X ve Y birer doğal sayıdır. Bir bölme işlemi verilmiş. Bu bölme işlemine göre diyor X'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Bilmem gereken o iki şeyden birisi. Kalan olan y artı dördün on üçten ne olacaktı? Küçük olacaktı. O zaman y küçüktür dokuz. Y dokuzdan küçükse alabileceği en büyük değer kaçtır? sekiz. Y'yi sekiz buldum. Bölme işlemine geliyorum. on üçümü yazdım. Bak burada y artı bir diyor ya. sekiz verirsem buraya bak buraya bir sekiz yapıştır abi. Ne yaptı burası? dokuz. Kalan da y'ye sekiz versen sekiz dört daha on iki. X'i bulmak için o zaman şurada on üç ile dokuzu çarpıyorsun. Üzerine on ikiyi ekliyorsun. on üç ile dokuzu çarptım. yüz on yedi. yüz on yedinin üzerine de ben on iki eklersem yüz yirmi dokuz cevabına ulaşmış olacağım. Hemen C seçeneğimi ne yaptım? İşaretledim. Soruda bana iki tane bölme işlemi vermiş. Bu bölme işlemlerine göre diyor C'nin A türünden. Bak vurgu kimde abi? C'de değil mi? O zaman ben C'yi yalnız bırakacağım. Hangi harfe göre? A harfine göre. O zaman soruda verilen o B harfinden ne yapmam lazım? Kurtulmam gerekiyor. Ama önce şuradaki bak birinci bölme işleminde. Şurada A yazalım. A neye eşit? dört B artı ikiye. Şuraya geldim. C neye eşit? Şunları çarpıyordum. beş B artı bir eşit. Şimdi benim amacım, benim amacım şu C'nin A türünden diyor bak bana burada C'yi zaten yalnız vermiş. beş B diyor artı bir. Sen B'den kurtulup da kime devreye sokacaksın? A'yı. O zaman ben buradan B'den kurtulmak için dostum şurada B'yi bulayım. ikiyi bu tarafa göndersem A eksi iki eşittir dört B değil mi? B'yi bulmak için her tarafı dörde bölelim. A eksi iki bölü dört eşittir B. O zaman ben B'yi gördüğüm yere A eksi iki bölü dört yazacağım. Artı birim duruyor. Dağıtalım işlemi beş A eksi on şöyle bölü dört artı bir. Payda eşitliyorum. Şuradan paydasında bir olup dörtte düşünüyorum. beş A eksi on artı dört bölü dört. Düzenlersem yukarıyı beş A eksi altı bölü dört. Cevabım da B olduğunu hemen yapıştırdım. beş basamaklı yirmi dört bin orada A var sonu bir olan sayı diyor. üç ile kalansız bölünüyor. A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi ben sayımı şuraya yazdım tekrar senin için. Şimdi bak dostum. üç ile kalansız bölünebiliyor diye hemen üç ile bölünebilme kuralını ben burada aklıma getiriyorum. üç ile bölünebilme kuralı neydi sayının? Rakamları toplamı üçün ne olacaktı? Katı olacaktı. Rakamları toplamı. O zaman bana verilen sayının rakamlarını ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Dikkat etmem gereken bir yer daha vardı. Neydi? Acaba rakamları farklı diyor mu, demiyor mu? Şurada oluyordu onlar genelde. Rakamları farklı ifadeler ya orada ya orada var mı? Yok. O zaman yapıştır.
Topla bunları iki, dört daha altı, sıfır ekledim altı, bir daha yedi. yedi artı A yaptı. Doğru mu rakamlar toplamı? yediden büyük. üçün hangi katı var? dokuz değil mi? O zaman A kaç olacak? iki. ikiyi bulduktan sonra işin kolaydı. Üzerine üç ekledin. beş. Bir üç daha ekledin. sekiz. Benden A'nın alacağı değerler toplamı derken ikinin, beşin ve sekizin toplamı olan kaçı istiyor? on beşi. otuz iki basamaklı vermiş sayıyı. Bunun üç ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi üç ile bölümünden kalan derken üç ile üç ile bölünme kuralını tekrar söylüyorum sana. Rakamları toplamı üçün katı olacak. Olacak, olacak, muhakkak olacak. Şimdi sayım şu değil mi? Bak buraya ayrıntılı yapıyorum ama erinmiyorum, üşenmiyorum. Bak böyle böyle yazıyorum senin için. Tık tık tık. Şimdi rakamları toplarken bak. Şurada bir iki yüz seksen dört gruplanmış değil mi? Bak senin için böyle gruplandırarak vermişim sayıyı zaten. iki yüz seksen dört, iki yüz seksen dört, üçlü üçlü grup var değil mi? Şimdi bas, otuz iki basamaklıysa üçlü, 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 üçlü. Şurada kaç grubum var? on grubum var. Bir gruptaki rakamlar toplamı sekiz, on, on dört mü? on grup olduğu için buradan kaç geldi? yüz kırk. Grubun dışında olan iki ve sekiz mi var? Onların toplamı kaç? on. O onu da buraya ekledim. Bu sayının rakamları toplamı kaç etti? yüz elli. yüz elli. üç ile bölümünden kalan kaç yüz ellinin? sıfır. O zaman bana verilen sayının da üç ile bölümünden kalan kaçmış dostum? sıfır. beş basamaklı sayı verilmiş. Bu sayı üç ve beş ile bölünebilen bir tek sayıdır. Bak. Hem üçe bölünecek hem beşe. Şimdi üç ile beşten ben hangisini önce bakmalıyım dersen tabii ki de beşe önce bakacaksın. Niye? Çünkü beş ile bölünebilme kuralı daha dar bir kural. Diyor ki bana sayının son rakamı sıfır ya da beş. Bak. Son rakam. Şimdi sayıyı aldım şuraya. Son rakamı ne olacakmış? sıfır ya, ya da beş. E sayı nasıl bir sayıymış? Tek bir sayı olduğu için gitti. Buraya kaldım. Şimdi A yerine yazılabilecek kaç farklı değer var diyor. Şimdi bunu üç ile bölünebilme kuralı neydi? Sayının rakamları toplamı üçün bir katı olacak. Şimdi yedi, üç daha on.
iki daha ne yaptı? on iki. beş daha on yedi. on yedi artı A geldi. Doğru mu? Şimdi on yediden büyük üçün hangi katı var dersem on sekizi söyler misin bana? Söylersin. O zaman on sekiz olması için bunun kaç olması lazım? bir. biri buldum değil mi? Üzerine kaç ekleyeceğim? üç ekleyeceğim. dört. dördü buldum. Üzerine üç ekleyeceğim. yedi. Üzerine üç ekleyeceğim. on. Ama bu beş basamaklı bir sayı olduğu için A ne olmak zorunda? Bir rakam. Rakam en büyük kaç olabilirdi? dokuz. on olabilir mi o zaman? Olamaz. İşte A'nın alabileceği kaç farklı değer var? bir, dört, yedi olmak üzere üç farklı değer var. beş basamaklı ve rakamları farklı diyor. Bak rakamları farklı diye burada bana ne yapmış? Belirtmiş. Sayımı hemen aldım. Buraya yapıştırdım. otuz iki A dokuz B. dört ile bölümünden kalan neymiş? iki. Şimdi dört ile bölünme kuralını düşünüyorum. dört ile bölünme kuralı son iki rakam çift sıfır ya da dördün katı. Doğru mu? dördün katı. Şimdi dördün katı olması için şimdi doksanlı bir sayı olması lazım değil mi? Şimdi burada doksanlı bir sayı olması lazım dördün katı olması için. Ama kalan kaç diyor bana? iki diyor. Doğru mu? Şimdi dördün katlarında hemen seksenden başla. doksana doğru bir gidelim adım adım. Şimdi seksen var. seksen dört var. seksen sekiz var. Hani seksen benim kilit e, sayım olduğu için oradan yola çıktım. doksan iki var. doksan altı var. Doğru mu? Şimdi kalan iki olduğu için bak iki eklesen seksen iki yapıyor. seksen sekiz yapıyor. doksan yapıyor. doksan dört yapıyor. Bir de burada ne yapıyor? doksan sekiz yazıyor. O zaman benim sayımın son iki hanesi ya doksan olacak ya doksan dört olacak ya da doksan sekiz olacak. Ama bana ne diyor? Sayının rakamları farklı diyor. Bunu ne yapmıyorum? Unutmuyorum. Şimdi geldim üç ile bölünme kuralına. üç ile bölünmeye bakıyorum. Sayının rakamları toplamı üçün katı mı olacak? Evet. üç, beş, on dört mi yaptı? on dörtten sonra üçün hangi katı var? on beş. Yani on dörtten sonra bakın burası on dört artı A yaptı ya. O zaman burada A bir olabilir. üç ekledim dört olabilir. Kaç olabilir bir de? yedi olabilir. Bakıyorum sayımda bir, dört, yedi var mı? bir yok olabilir. dört yok olabilir. yedi yok olabilir. Geldim ikincisine. Şimdi üç, beş, on dört, on sekiz mi? on sekiz artı A dedim. on sekiz zaten üçün tam bir katı. O zaman ben A yerine sıfır verebilirim, üç verebilirim, altı verebilirim, dokuz verebilirim. Ama aması ne? Hocam rakamları farklı demiştin. E o zaman burada üç ne yapmaz? Olamaz. dokuz ne yapmaz? Olamaz. sıfır olabilir, altı olabilir. Geldim buraya şimdi.
Buraya geldim. Şimdi sayının rakamlarını topluyorum. üç, beş daha, üç, iki daha beş, dokuz daha on dört, sekiz daha yirmi iki. yirmi iki artı A yaptı. yirmi ikiden sonra üçün hangi katı var? yirmi dört var değil mi? sekiz katı olan. yirmi dört. yirmi ikiye o zaman benim kaç eklemem lazım? iki eklemem lazım. iki oldu. Üzerine üç ekledim değil mi? üç ekleye ekleye git demiştim. beş. Bir üç daha ekledim. sekiz. Ama rakamlar farklı dediği için iki olamaz. sekiz burada olamaz. beş var mı? Yok. beş olabilir. Şimdi bak tik attıklarımı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman A yerine kaç farklı tam sayı yazılır ablam? Abim altı tane. altı basamaklı verilen sayı dört ile ne yapıyormuş? Tam bölünüyormuş. dört ile bölünme kuralı neydi? Son iki rakam, son iki rakam çift sıfır ya da dördün katı. dokuz ile bölümünden kalanın üç olması için diyor. X yerine yazacak rakamların toplamı kaçtır? Şimdi ben önce dört ile bölünme kural için sayının son o iki basamağını bir halledeyim. Sayımı aldım buraya. Yanıma doğru yaklaştırdım biraz daha. Şimdi ellili bir sayı olacak. dörde tam bölünecek. Çünkü iki bas, son iki basamağın çift sıfır olma şansı yok arkadaşım. Şimdi bak. ellili sayı. Hocam ben ya ne olacağını tam kestiremiyorum. elliden önce bak dördün katı kaç var? En bilindik olan kırk. kırkın üzerine ekleye ekleye git. kırk, kırk dört, kırk sekiz, elli iki, elli altı. Doğru mu? O zaman ellili olacak şu ikisi var. iki, x, üç, dört, elli iki. Şöyle yazayım. elli altı. Şimdi dokuz ile bölümünden kalan üç demek ne demek? Sayının rakamlarını topla. dokuzun katından kaç fazla olsun diyor? üç fazla. Şimdi bak toplamaya başladım. iki, beş, dokuz, on dört, on altı. on altı artı x. Şimdi on altıdan sonra dokuzun hangi katı var? on sekiz. Ama on sekiz olmasını istemiyor. Kalan üç olsun diyor ya. Bu on sekize bir üç daha ekle diyor. yirmi bir olsun diyor. E on altıya hangi sayı eklersem yirmi bir olur? beş. O zaman x'in burada kaç oldu bir tanesi? beş. Bu cepte. Bu cepte. Şimdi geldim buraya bak. iki, beş, dokuz, on dört. Yanlış topladım. iki, beş, dokuz, on dört. altı daha ne yaptı? yirmi. yirmi artı x değil mi? Kalan üç olacaktı. Şimdi yirminin üzerine ben hangi rakamı eklersem, sayı eklersem üç ile bölümünden kalan, pardon, yirminin üzerine ben hangi sayıyı eklersem dokuz ile bölümünden kalan üç olur. Şimdi dokuzun katı kaç var orada? on sekiz. on sekizi üç geçmesi için yirmi bir olması gerekiyor. O zaman ben burada x'e kaç veririm? bir veririm. Doğru mu? Bak, x'e bir verirsem yirmi bir olur. Bu da dokuz ile bölümünden kalan kaç olur yine? üç olur. O zaman A yerine bana diyor, pardon, x yerine yazılabilecek sayılar beş artı birden toplam kaç edecekmiş? altı.
beş basamaklı verilen sayının on ile bölümünden kalan kaçmış? yedi. Bir sayının on ile bölünmesi için son rakamının kaç olması lazım? Bak bak son rakam sıfır olacak. Ne zaman? on ile bölümünden. Doğru mu? Şimdi kalan kaç diyor? yedi. Benim işim çok kolay o zaman. Kalan sıfır olması gerekiyordu ya. Kalan yedi diyorsa benim o zaman son rakamım sıfırın üzerine yedi eklediğim zaman kaç olacak? yedi. Aldım sayıyı yanıma. Getirdim benim yamacıma. Buraya yediyi yapıştırdım. dokuz ile bölümünden kalan kaç olsun diyor? dört. dokuz ile bölünme kuralını hatırlıyorum hemen. Sayının rakamları toplamı dokuzun katı. E kalan kaç? dört. O zaman sayının rakamları toplamı dokuzun katından kaç fazla olacak arkadaşım? dört fazla olacak. O zaman gel sayının rakamlarını beraber toplayalım. Topla. beş, üç daha sekiz, iki daha on, yedi daha on yedi. on yedi artı x. Şimdi sayının rakamları toplamı dokuzun katından beş fazla, dört fazla diyor ya. dokuzun katı kaç var? on yediden sonra on sekiz var. Ben on sekizin üzerine dört eklersem kaç olması gerekiyor? yirmi iki. Niye? Kalan dört olduğu için. E buranın yirmi iki olması için on yedinin üzerine benim kaç eklersem yirmi iki elde ederim? beş. O zaman x'in alacağı değer kaçmış? beş. beş basamaklı verilen sayının on bir ile tam bölünebilen bir sayı olduğu bilindiğine göre A kaçtır? Bak bu sayı tam on bir ile tam bölünüyormuş. Şimdi benim yapmam gereken şey şu. on bir ile bölünebilme kuralının ne olduğunu hatırlamak. Hatırlarsan şöyle bir sayı verdiği zaman bana on bir ile bölünebilen bir sayı dedim. Bak buraya artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye yazıyordum. Sonra artılı olanları kendi arasında topluyordum. Burada artı olanlar kim? Bak B, D, F. Eksi diyordum. Şu eksileri topluyordum. A, C, E. İşte bu fark arkadaşım. sıfır ya da on birin neyi olmak zorundaydı? Katı olmak zorundaydı. Şimdi verilen sayıda o zaman ben buraya bak. Artı, eksi. Artı, eksi. Artı diye yazdım. Artı olanları bir toplayayım. Artı olanlar iki var. A var. bir var. Ne yaptı o zaman burası? üç artı A. Eksi. Şimdi şu eksili olanları alıyorum bak buradan. Eksili olanları da bak buradan aldım. dört artı üç. Bir düzenleyelim. üç artı A. Burası yedi yaptı. Eksi yedi. Düzenleyelim şurayı. üç, yedi var. Birisi artı birisi eksi. Ne yapıyordum? Birisi artı birisi eksi olduğu zaman. A'yı aynen yazdım. Artı üç eksi yediden üç lira alacağım var. yedi lira borcum var. A eksi dört. O zaman bu A eksi dört ya sıfır olacak Ya da a eksi dört dedim. on birin neyi olacak? Katı olacak. Ama a eksi dört sıfır olabilir. Ama a eksi dört on birin bir katı olamaz orada. Niye? Çünkü on birden daha büyük bir sayı olması gerekiyor. dört çıkmış on bir kalmış gibi düşünürsem. Mesela ben burada a'ya on beş verebilirsem olur ama bu beş basamaklı bir sayı olduğu için a ne olmak zorunda? Burada bir rakam olmak zorunda. Bu devre dışı kaldı. O zaman hangi sayıdan dört çıkarsa sıfır kalır. dörtten dört çıkarsa sıfır kalır deyip a'mın dört olduğunu ne yapabilirim? Hemen görebilirim. B eşittir iki a olmak üzere yedi basamaklı verilen sayı on bir ile tam bölünüyor. Sayımı o zaman yazdım. otuz altı diyor B, dokuz, sekiz, A, iki. Ne yapıyordum on bir ile bölünen kuralında? Sayıyı ne yapıyordum on bir ile bölünen kuralında? Sondan başlıyordum. Böyle artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı diye ne yapıyordum? Yazıyordum. Ben bunu yazarken ne oluyordu arkadaşlar? Şu artılı olan sayılar var ya bak. Bunu böyle yaz, ayırıyorum bak. Artılı olanları bir ayırayım şöyle. Bu artılı olanları burada gelip topluyordum. üç artı B artı sekiz artı iki. Eksi. Şu negatif olanlar var ya, şu üç tane negatif. Bunları da toplayayım. altı artı dokuz artı A. İşte bu aradaki fark arkadaşlar, bu sonucu bunun sıfıra ya da on birin katına ne olacaktı? Eşit olacaktı. Şimdi toplayalım. üç, on bir, on üç mü? on üç artı B. Eksi on beş artı A. Şimdi düzenleyelim. on üç artı. Şu B yerine de ben iki A yazabilirim diyor. iki A. Eksi on beş. Eksi dağıtıyorum. Eksi A. Ne geldi buradan? iki A'dan bir A çıkarsa A kalır. on üç var. Eksi on beş var. on üç alacak var. on beş verecek var. O zaman eksi iki. Bu arkadaşım sıfır olabilir mi? sıfır olabilir. Eğer burası sıfır olursa A kaç olur? iki olur. A iki ise eğer bak A'ya iki yazarsam burada iki çarpı ikiden B'de ne yapacak? dört. A'yı kaç bulmuştum? iki. İkisini de topladığım zaman kaçı verecek bana? altıyı verecek. beş basamaklı sayının on bir ile bölümünden kalan dört olduğuna göre x kaçtır? on bir ile bölünebilme kuralını yapıştıracağım hemen şuraya. Neydi on bir ile bölünebilme kuralı? Bak şöyle tekrar hatırlatıyorum. Artı eksi artı eksi diye yazdığım zaman şu artılar var ya, şuradaki artılar. Bu artılardan şuradaki eksilerin toplamını çıkardığım zaman bu fark sıfır ya da on birin ne olacak? Katı olacak. Doğru mu? Şimdi düzenliyorum o zaman burayı. Nasıl yapıyorum? Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılar topluyorum. yedi var artı olarak. iki tane de x var. Değil mi? Şunlar artı bak. Şimdi geldim eksilere. Eksilerde bir dört var. Bir de üç var.
Değil mi? Şimdi kalan dört olacak. Eğer tam bölünseydi kalan kaç olabilir demiştim? sıfır. O zaman ben buraya dört yazabilirim. Değil mi? yedi artı iki x. Şurası yedi yaptı. Eksi yedi eşittir dört. Şunlar gitti. iki x eşittir dört ise x eşittir ne olacak? iki. Hocam bura on birin katı olsaydı ya on birin katı olsaydı iki x demiştim ya. Şimdi sıfır oldu, üzerine dört ekledim. on bir olsaydı üzerine dört eklersem on beş yapar. on beş ile ikiye böldüğüm zaman x buradan ne çıkar arkadaşım? yedi buçuk çıkar ki bu değer ne yapamaz? Olamaz. dört basamaklı sayını kırk beş ile tam bölünebilir. He hocam biz kırk beş ile bölünebilmeyi nasıl yapacağız? Öyle bir kural mı var? Arkadaşım kırk beşin burada aralarında asal olan çarpanlarına bakacaksın bak. kırk beşin aralarında asal olan çarpanları hangi sayılar? beş ve dokuz. O zaman sayı kırk beş ile tam bölünebiliyorsa beş ile dokuza da ne yapıyor? Tam bölünür. Bak ben sayımı hemen buraya yapıştırdım. Şimdi beş mi daha kısıtlı bölmede, dokuz mu daha kısıtlı? Tabii ki beş, çünkü ne? Son rakamı sıfır ya da beş olacak. Hemen son rakamının bir tanesine sıfır yazdım. Bir tanesine beş yazdım. Şimdi x değerine bakıyorum. Rakamları toplamı dört, üç daha yedi mi? dokuz olması için yediye kaç eklemem gerekir? iki. Değil mi? yedi artı x ya. Buradan ben iki eklersem dokuzu yakaladım. Bu cepte. Geldim buraya dört, üç daha yedi, beş daha on iki. on iki artı x. on ikinin üzerine ben kaç eklersem dokuzun bir katı olur? dokuzun katı on sekiz var. O zaman ben x yerine buradan kaç eklerim? altı eklerim. Alacağı değerler toplamı dediği için iki ile de ben burada altıyı toplarsam sekiz değerine ne yaparım? Ulaşmış olurum.